Kez daha ölümle burun buruna geldin.
Ben birkaç defa döndüm ama son beyin kanaması geçirdim 2018'de.
Geçmiş olsun.
Yani onda artık fişi çekilmiş gibi ölüyordum. Pika damarım kanadı. O böyle incecik bir tel gibi, bir saç teli gibi bir damar ama bütün omuriliğimize bizi bağlayan. Çok büyük travma geçirdim o dönem. Gene ailevi bir travma geçirdim.
Evet.
Çok ağır geldi bana ve işte o ağır gelmeyle bir anda herhalde hipertansiyon diye düşünüyor doktor ve patlamış. Niye ölmediğimi anlamak için ameliyata soktular. Yani aslında ölmem gerekiyordu. Sonra <laughs> baktılar niye ölmüyorum diye. Ve doktorun düşüncesi şu oldu. Civan Işlak'ın dedi ki yani büyük olasılıkla burada bir bypass var. Yani benim pika bir bypass atmış. Bu büyük olasılıkla benim 18 yaşında hani böyle tamamen havaya fırlatılıp araba çarpmasıyla yere kaldırıma çarptığım noktada büyük olasılıkla, başka bir zamanda olabilir ama benim hissiyatım öyleydi. O orada bir o pikanın ikinci ucu oluşmuş. Eğer o ikinci ucu oluşmasa, bypass olmasa zaten ölmüştüm bugün gene. O 2018 yılda o yüzden benim için çok çok önemliydi.
Çok enteresan. Anlattığınız her şey aslında olumsuzlukların sizi hep hayata geri getiren ve yolunuzu bulmanıza sebep olan şeyler olduğunu anlatıyorsunuz bize.
Evet. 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 Ben bunu böyle seçtim.
Evet.
Böyle yaşamayı tercih ettim. Ay yani ay işte şunu da tercih edebilirdim. Ya başıma neler geldi? Kimin annesiyle babasının başına bunlar geliyor? Kimin aile üyelerinde böyle şeyler oluyor değil mi? Çok ekstrem, büyük büyük şeylerdi. Ben hep dedim ki yani ben bunlar tevekkülle, ben tekamül etmeliyim. Benim nasıl bir insan olduğum önemli. Hep öyle düşündüm.
Peki burada maddi gücünüzün olması da etken midir? Yani maddi olarak sıkıntıda biri olsaydınız, para kazanmak zorunda olsaydınız, bu yaşadığınız dram niteliğindeki hayatı gene böyle karşılar mıydınız sizce?
Ama ben hep para kazanmak durumunda oldum. Yani bana kimse altın tepside bir şey vermedi. Ben tırnaklarımla, yani çok büyük çabalarla, çok büyük çalışarak zaten bir servet oluşturdum. Yani kendi çabalarımla. Annemden bir şey gelmedi, babamdan bir şey gelmedi. Babam fikri vermişti.
Ha.
Yani medyaya girin, fikri verdi. Hiç çalışmadı medyada.
Ha.
Abim çalıştı tabii ki, ben çalıştım, beraber yıllarca çalıştık. Ama babamdan bize gelen bir sermaye, herhangi bir şey olmadı. Fikirdi.
Anladım.
Öyle olduğu için yani ben bundan da çok gurur duyarım.
Çalışan kadınlara her zaman onu söylüyorum. Herkesin büyük bir şeyler yapması da gerekmiyor. Küçük tefek neyse o üretimin içinde olmak, bir şeyler üretmek, bir katkı sağlamak, insanın kendini iyi hissetmesi.
Kesinlikle.
Zaten bugün neler gördük, ne servetlere sahip aileler her şeylerini kaybettiler ve o çocukların hiçbir şeyleri kalmadı elinde.
Tabii.
Türkiye'de de çok gördük beraber bunları.
Tabii.
O yüzden insan sadece kendine çok çalışmaya ve Allah'ına, ben onu da söylüyorum çünkü Allah istemezse bunların hiçbiri olmaz.